Mehmet Şimşek'in son talimatı ortaya çıktı, bunu yapan herkese ikramiye verilecek. Hazine ve Maliye Bakanlığı, denetimleri sıkılaştırdı. Bakan Mehmet Şimşek'in son talimatı ortaya çıktı. Şimşek, bunu yapan herkese ikramiye verileceğini duyurdu. Maliye Bakanı Şimşek, kayıt dışı ekonomik faaliyetlere karşı mücadele kapsamında denetimlerin yoğunlaştırılması için talimat verdi. Artık, herhangi bir vatandaşın ihlalleri bildirmesi durumunda bir ihbar ikramiyesi ödenecek. Bu ikramiye, sağlanan bilgilerin doğruluğuna göre belirlenecek. Ancak, Bakan Şimşek'in kayıt dışı ekonomiyle mücadele taahhütlerine rağmen, işletmeler hala vergi ödemekten kaçınmak için düşük KDV'li ürünler üzerinden fiş kesmeyi tercih ediyorlar. Bu durumda, işletmeler düşük katma değer vergisi, katma değer vergisi oranına tabi ürünlerin fiyatlarını artırarak vergi kaçınma eğilimine giriyorlar ve kayıt dışı işlemlere yöneliyorlar. Sosyal medyada da düşük katma değer vergisi oranlarının kullanılmasıyla ilgili çeşitli paylaşımlar yapılıyor. Vatandaşlar, baharatçıların kitap fişi düzenlediğini ve pastanelerin satışlarını ekmek üzerinden gerçekleştirdiğini gösteren fişleri paylaştılar. Son katma değer vergisi artışıyla birlikte, 10 Temmuz 2023 tarihinden itibaren mal ve hizmetlere uygulanan katma değer vergisi oranları yükseltildi. Hijyen ürünlerindeki katma değer vergisi oranı %8'den %20'ye çıkarıldı ve benzin, tütün, alkol ve elektronik cihazlar gibi ürünlerdeki katma değer vergisi oranları da %20 olarak belirlendi. Ancak, daha çok gıda maddelerini içeren %1'lik katma değer vergisi diliminde herhangi bir değişiklik yapılmadı. Bu kararın ardından vatandaşlar, fiyatlar üzerindeki katma değer vergisi artışının etkisini hissederken, işletmeler vergi yükünü azaltmak için katma değer vergisi oranlarını düşük gösterme eğilimine girdiler. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, özellikle son katma değer vergisi düzenlemelerinin ardından, kayıt dışı ekonomik faaliyetlere karşı denetimleri artırdıklarını belirtmişti. Ancak, Şimşek'in açıklamalarına rağmen, katma değer vergisi oranlarını yanlış uygulayan işletmelerin vergi kaybına neden olduğu gözlemlendi. 19 Mayıs Üniversitesi Hukuk Fakültesi Mali Hukuk Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor Murat Batı, Türkiye'de vergi ahlakının zayıf olduğunu vurgulayarak, vergi kaçakçılığına karşı mücadelenin önemine işaret etti. Maliye Bakanlığı'ndaki denetim personelinin eksikliği nedeniyle yanlış uygulamaların ortaya çıktığını belirtti. Vergi kayıplarını bildiren bireylere ödenen ihbar ikramiyesinin detayları açıklandı.
Bu ikramiye, ihbarcının sağladığı bilgilerin doğruluğuna göre belirlenen vergi ve vergi ziyanı cezasının %10'u üzerinden hesaplanıyor. İhbar ikramiyesinin bir kısmı ilgili kişiye peşin olarak ödenirken, geri kalan kısmı ise vergi kaçağından tahsil edilen miktarla karşılanıyor.